CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce'den Diyarbakır Bağımsız Milletvekili Leyla Zana'ya cevap geldi. Türkiye Cumhuriyeti masa başında kurulmadı diyen İnce, Cumhurbaşkanı Gül'ün açıklamalarına da değindi.
Herkes kafasının arkasında
CHP Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, Leyla Zana'nın özerklik konusundaki sözlerini değerlendirdi. İnce'nin yanıtı sert oldu.
yan yana yaşayacağız diyorlardı. Özerklik, federasyon bundan vazgeçilmiş. O zaman ne diyor? Ayrı bir devlet talebinde bulunuyor. Şimdi eğer beraber yaşayıp sorunları çözme iradesini terk ediyorsa ve diyorlarsa ki ayrı bir devlet kuracağız diyorsa o zaman şunu söylerim. Bir, Türkiye Cumhuriyeti masa başında kurulmuş bir devlet değildir. Türkiye Cumhuriyeti savaş meydanlarında kurulmuş bir devlettir. Gelirsin, gücün yetiyorsa alırsın. Yapabiliyorsan yaparsın. Bu kadar.
Cumhurbaşkanı Gül'ün geçtiğimiz gün bir televizyon programında yaptığı açıklamaları da değindi İnce.
Kraliçe II. Elizabeth'in davetine icabetle.
Yani Sayın Gül bir kere Medvedev olmaya razı. Ona özenir bir hali var. Sayın Demirel Başbakanlığı süresince çok eleştirildi. Sıcak siyasetin içinden gelen bir cumhurbaşkanıydı. Ama Cumhurbaşkanlığı süresince hiç eleştirilmedi. Tarafsız ülkenin cumhurbaşkanı oldu. Ama Sayın Gül bunu yapamadı. Hala daha siyasete merakı olduğunu, görev süresini kendisi bilmiyor ama Sayın Başbakan biliyor. Yani nasıl oluyor ki 4 yıldır orada oturan Sayın Cumhurbaşkanı orada misafir mi, ev sahibi mi? Eğer bir insan ne kadar oturacağını bilemezse orada misafir gibi hisseder kendisini. Demek ki Sayın Gül Çankaya'da kendini misafir hissediyor. Ne kadar kalacağını başbakan biliyor. Parlamento bilmiyor. Biz bilmiyoruz. Cumhurbaşkanının kendisi bilmiyor. Gerçekten hiç şık bir durum değil bu.
Bengütürk.com haber veriyoruz. Haberiniz olsun.